Herkese merhaba P E S severler. Arda Güler kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm efsaneler yaratmıştı Arda Güler. Milli takımla Şampiyonlar Ligi'nde goller atmıştı. Ama birkaç maçta kadro dışı kalmıştı. Bu bölümde umarız öyle şeyler olmaz. Granada deplasmanına gideceğiz ilk maçta. Tribünler stadı tıklım tıklım doldurmuşlar değerli izleyiciler. Herkesin gözü Arda Güler'in üzerinde olacak şüphesiz. Ve Soldado'nun vuruşuyla karşılaşmaya Granada başlıyor. Tanıdık bir isim Roberto Soldado. Bakalım neler olacak. İşte top ona doğru geldi şimdi. David Alaba. Dönüyor sol kanatta. Kim on beş numara Valverde mi? Göremiyorum kim olduğunu. Yine bakmadım oyun planına, kim nerede oynuyor bilemiyorum. Toni Kroos. Bir uzun top gönderdi ileriye Rodrigo'ya. Ne yaptı lan Rodrigo orada? Tövbe estağfurullah. Bir şeyler yaptı ama anlamadım. Oha be kardeşim. O nasıl bir kayma. Hemen çocuğa vuruyorlar ya. Presi yapıyor Arda ve tacı aldık. Arda Güler kullanacak taç için dakikalar on iki. Hemen kullandığı kısa olarak aldı tekrar Arda. Ters kanada doğru nefis bir pas. Görüyor musunuz pas işte. Ama Mendy kaybetti. Victor Diaz. Yine Soldado'ya doğru bir uzun top. Soldado indirdi. Vico. Kroos girdi araya. Şimdi Joselu. Topuk pası nefis Rodrigo'ya. Rodrigo bıraktı tekrar. Joselu ama yine Duarte. Arda girdi araya, o da kaybetti. Yine ilk dokunuşu kötü Arda'nın. Carlos Neva. Gönderdiğileri Roberto Soldado kafayla indirdiler. Aman Fournier, dikkat dikkat, ikiye bir kalmıyor. Fournier ortaya döndü Vico. Karşı karşıya Vico. Yetişin ona, yetişin ona, yetişin ona. Direkten dışarıya. Burada bir saçmalık döndü, çözemedim. Aman çocuklar bak, savunmamız. Yapmayın böyle, biz hücum edelim diyoruz ama savunma da sıkıntılı, dikkat. Carvajal bıraktı önüme Arda. Arda bıraktı Rodrigo. Rodrigo bıraktı Joselu. Joselu bıraktı sağ kanatta Carvajal. Arda Güler desteğe geliyor. Carvajal baktı içeriye. Orta yaptı, kaleci sektirdi. Joselu vurdu.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Allah senin de vuracağın şutu da bildiği gibi yapsın ya. Allah'ım ya Rabbim. Nereden getirdiler bu baş belasını ben anlamıyorum ki. Mendy kullandı şimdi. Valverde. Joselu. Vinicius. Vinicius. Vinicius bıraktı.
Gol olur.
Arda Güler geldi. Arda Güler! Arda Güler atıyor. bir sıfır öne geçiyor Real Madrid. Yine sahnede aynı isim Arda Güler. O ne güzel bir ayak içi. O ne güzel bir plase vuruş. Nereden geldin? Nasıl buldun? Kalecinin kapattığı köşeye nasıl güzel bir ayak içi bıraktın? Anlat Arda, anlat. Sen anlat, biz dinleyelim bu golü. Ne güzel bir plase köşeye Arda Güler.
Tam bir Toni Kroos vuruşu aslında. Ama bu kez vuran kişi Arda. Bakın geliyor. Ayak içi. Nefis vuruyor. Ve kaleci ne yapsın? Kaleci ne yapsın bu vuruşa? bir sıfır. Arda Güler gollerine devam ediyor. Avantaja bırakmışsın. Soldado da vuruşunu yapmış. Artık buradan sonra faul vermenin bir mantığı yok ki. Pozisyonu bitirmişler avantajla. Alaba sen de yavaş biraz ya. Tam yay üzerinde saçma sapan. Dikkat. Soldado topun gerisinde işaretledi. Kepa tut onu. Kepa. Ya böyle bir şey yok ya. Ya Soldado'nun kariyerinde kaç tane frikik golü var ya? Biri bana anlatsın ya. Soldado nasıl bu kadar klas frikik vurabiliyor ya? Ya tamam iyi golcü de yani nasıl bu kadar iyi frikik vurabiliyor ya? otuz birde atmış bir de. Neyse moral bozmayalım. Joselu sol kanada nefis pas attı. Mendy. Mendy. Mendy mi Rüdiger mi? Mendy'ye benzettim. Vallejo karşıladı şimdi Vico. Bir uzun top Soldado'ya doğru. Soldado indirdi Domingos Quina. Maşallah frikikten atıyor Soldado bugün. Kafa toplarını indiriyor. Neye dönüştüğü belli değil. Ronaldo'ya dönüşmüş anasını satayım. Prime Ronaldo'ya dönüşmüş. Şimdi Valverde. Bir uzun top Joselu. Joselu bu şey. Vinicius. Vinicius. Vinicius Junior. Cevap geliyor Vinicius. iki bir oldu. Vinicius atıyor. Anında cevap Soldado'ya. Helal be. Valverde'den iyi pas. Vinicius aldı. Gitti. Vurdu ve golü attı. İşte bu kadar ya. Bizim zaten yapmamız gereken bu gol. Yani atacağız biz sürekli ya bu. Kardeşim Real Madrid'iz biz ya. Kendimize gelelim bir. Kim olduğumuzu hatırlayalım ya. Arda iyi bıraktı Carvajal. Rodrigo. Rodrigo destek bekliyor. Duarte peşinde Rodrigo ama kaybetti. Duarte de maşallah. Şey Ramos gibi aynı. Şimdi Carvajal sağda. Carvajal. Arda istedi. Aldı. İyi kontrol. Arda. Çekti topu Arda. Şimdi iyi bir pas verdi. Şimdi Vinicius. O da bıraktı Joselu. Döndü. Vurdu ve gol! Joselu. Joselu atıyor. Farkı ikiye çıkartıyor Real Madrid. Joselu. Ama goldeki aslan payının Arda Güler'in verdiği dikine pas olduğunu bakın burada. Herhalde söylememe gerek yoktur. Herkes olsa hemen Kroos'a bırakır. Kroos Carvajal'e falan ama Arda dikine oynadı. O ona verdi. O da Joselu'yu da golü attı. Belki asist sayımız çok az ama asistin asisti sayımız çok fazla. Helal olsun. üç bir öne geçiyoruz. Granada deplasmanında yapmamız gereken zaten bu. Biz Real Madrid'iz. Artık yavaş yavaş D N A'mızı hatırlıyoruz. Ona bir dönüş yapıyoruz ama Arda böyle pas atarsan işte D N A M N A tutmaz. Ben sana söyleyeyim.
Carvajal. Şimdi sol kanatta Valverde mi o? Valverde geriye dönüyor. Alaba. Arda. Geriye döndü o da. Kroos. Bir uzun top Toni Kroos'tan ileri Vinicius'a doğru Victor Diaz geldi ama Joselu önünde top be Joselu be. Onu da al artık bir zahmet. Tamam attın gene bir şey demiyoruz hadi de yani. Neyse. Soldado. Her yerde maşallah Soldado ama Toni Kroos da. Ulan top da kaptırmıyor maşallah. Prime Soldado. Prime prime. Öyle böyle değil yani. Şimdi kaptı Arda Güler. Bir kontra atak şansı olabilir mi derken sol kanatta Vinicius. Bir uzun pas denedi ama maşallah adamın destek ayağına çarptı top. Enteresan. Oluyor ya, oluyor. Kafayla indirilen top. Şimdi sağ kanatta Rodrigo var. Rodrigo'dan bir uzun top Joselu'ya. Alamadı. Joselu derken aldı. Hadi be, faul verdi. Ne faulü hocam, ne faul? Faul mal yok. Uyduruyorsun. Bizi çıkarttı oyundan. yetmiş ikide bizi çıkarttı oyundan. Neyse zaten yapacağımızı yaptık biz de bu maçta. Sonuçlar bu şekilde üç iki kazanıyoruz maçı. Ve ikinci sıradayız. Barcelona'nın yedi puan arkasında ikinci sıradayız. İşte şimdi artık hedef Barcelona'yı yakalamak. on yedi maç, üç gol, bir asist Arda Güler. İstatistiklerimiz artmaya devam ediyor. Avusturya ile oynayacağız bu maçta da. Bakalım ne oluyor. İlk on birde başlıyoruz. Bu maçı yapalım ya. Milli maç candır. Milli maç iyidir. Ee, bakalım şöyle bir kimler var kimler yok diye. Hakan, Mahmut, Arda, Cengiz, Kerem, Burak, Ozan Çağlar, Zeki, Hasan Ali. Tamam. Güzel. İşte tünelden oyuncular sahaya çıkıyorlar. Yine çok güzel bir ambiyans var. Stadyumda hazırlık maçı olmasına rağmen tıklım tıklım dolu. Ve maça Burak Yılmaz'ın vuruşuyla başlanıyor. Arda, Burak. Döndü geriye Çağlar. Arda'ya verdi Arda. Arda çok klas bir hareket Arda'dan Arda. Şimdi bıraktı. Dikkat çocuklar. Alalım bu maçı. Çok güzel bir maç olacak bizim için. Arda Güler. Taktı iki kişiyi peşine döndü sağ Zeki'ye. Zeki. Zeki Çelik'ten Arda. Çekti soluna Arda ama Zulj denilen adam öyle bir fizik koydu ki Arda'yı yok etti maşallah. Lainer. Tekrar döndü Zulj ama iyi müdahale Mahmut. Tuttu mu oyunu, tutamadı. Mahmut Tekdemir'di sanırım o taç. Dakikalar yedi. Sol hayer kullandı Lainer'e. Lainer çekti. Ortaladı içeriye doğru. Bir kafa gelir mi? Aman gelmesin. Dönen top ters kanatta Alaba. Aa, takım arkadaşımız David Alaba. Ama dur şimdi dur. Gol yiyeceğiz. Dur. Dur Alaba'yı bırak şimdi. Dikkat. Maşallah. Ne döndürdü ne vurdu be. Ana. Üç kişi bir adamdan bir top alamadınız ha. Ayıptır ya. Alaba kullanacak köşe vuruşunun dakikalar on.
Alaba gözünü seveyim sal bizi bugün ya. Zolhauser. Zolhauser. Maşallah ya. Şimdi kontra atak şansı Cengiz Ünder. Burak Yılmaz koşuyu gösterdi onun önüne doğru. Yürü Burak. At bunu Burak. Burak Yılmaz gidiyor. Burak ama kaleci. Dönen top. Kerem mi o? Göremiyorum ki. Tamam sakin. Çek topu geriye oldu. Arda Güler. Arda sakin. Sakin. Destek bekliyorum. Tamam Kerem'e verdim tekrar. Kerem Sabitzer önünde. Maşallah Avusturya'nın kadrosu da iyiymiş ha. Hakan vuracak ama iki saat. Sen öyle düzelteceksin de. Vuracaksın da Hakan. Kim bekler seni? Ana! Kimse beklemiyor işte. Bak adam nasıl geliyor. Adam nasıl geliyor? Mert! Mert, Mert, Mert! Şov yapıyor Mert Günok. Karşı karşıya. Bakın sert şutu nasıl çıkarttı helal be. Adamsın Mert Günok, köşe vuruşu. Dakikalar on sekiz. David Alaba yaptı orta içeriye doğru. Dikkat. Aferin Çağlar. İyi dokundun ama Sabitzer'in önünde kaldı. Sabitzer döndü dışarıya. Arkadaş Avusturya'da da Alaba, Sabitzer falan kadroları da iyiymiş ha. Hani ben birazcık tırttır mırttır diyordum ama hiç tırt mırt da değil yani. Mert Günok pas olarak kullandığı kale vuruşunu Çağlar. Uzun bir top ileri Arda'ya doğru. Arda kafayla indirdi. Cengiz. Tekrar aldı Arda. Döndü ortaya, çok iyi top Hakan. Hakan'dan Kerem. Kerem'den Arda Güler'in önüne. Arda Güler ayağı aldı. Arda vurdu. Oha ya. Of. <laughs> Arda az yerden vur. Mert yine başladı Çağlar'la. Kısa başlıyoruz. Çağlar'dan Arda Güler. Arda. Arda. Döndü ortaya Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan bıraktı şimdi solda Kerim Frei. Kerim bir uzun top Burak Yılmaz'a doğru. <laughs> Burak topu arıyor. <laughs> Oho Burak.
Yaşlandın be Ziya.
Uzun bir top ileriye doğru kafayla indirebilir miyiz? İndirdik. Kim o? Ozan Kabak galiba. Göremedim. Bana mı attı onu? Sabitzer'e attı galiba. Aferin Arda. Aferin Arda. Yürü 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 yürü. Şimdi Cengiz'e. Cengiz. Burak koşuyu gösterdi. Şimdi Burak'ın önüne doğru. Burak Yılmaz çaprazda. Burak karşı karşıya. Burak nefis çekti. Burak ulan vur artık Burak ya. Aha frikik oldu. Bana bıraksanıza frikiyi ya. Ben kullanayım mı? Ama Hakan <clears throat> Hakan var tabii. Hakan Çalhanoğlu varken. Hakan vurdu barajdan. Ah be. Tekrar Hakan. Sağa döndü şimdi orada biri var. Orta mı ne oldu? Alaba iyi müdahale. Ya bir şey yok be. Vallahi bir şey yok. Ayıptır, günahtır ya. Yazık ya. Vermeyin şu basit faulleri hakemler. Vermeyin ya. Bir şey yok. Futbol bu futbol. Alaba yaptı ortayı içeriye doğru. Tehlikeli bir orta. Kafa vuruşu geldi Mert. Allah. Yumuşak kafa vuruşu dedim. Doğrudan kaleye yöneldi ama. Mert Günok.
Şimdi bir kontra atağa çıkabilir miyiz? Burak Yılmaz. Burak. Arda önünde. Şimdi gördü Arda'yı. Arda o da kaçanı gördü. Kim o kaçan? Kerim Frei mı göremiyorum. Kerim direk. iki direk. İki direk olmaz. Kerim Frei iki direk olmaz. Tek direk olur. Kaleci olur ama iki direk olmaz Kerim. Yapma Kerim Frei. Yapma bunu. Taç. Ama ben kullanıyormuşum. <laughs> Ben de diyorum Arda nerede? Hemen kullandı Arda. Tekrar aldı. Arda rakibin üzerine üzerine. <laughs> Ya Arda ya niye böyle saçma çalımlar yapıyorsun ya? Burak Yılmaz çıktı. Cenk Tosun girdi. Hoca bizi doksan dakika oynatacak. Çıkarmadı oyundan. Şimdi pas olarak kullanıldı. Arda. Arda. Arda çekti topu. Bir orta geldi şimdi Schlager. Köşe vuruşu. Hakan kullanıyor köşe vuruşunu. Arda gösterdi kendini. Ona doğru geldi top. Arda vur lan kafayı. <laughs> Bir de bir kafa golü atmamız yok mu Arda'yla be? Ne güzel olur. Arnautovic. Tehlikeli bir isim Arnautovic. Alaba. İyi pres yapıyoruz orada. Hinteregger. Yine tersi Lainer. Uzun top Lainer. Lainer aldı. Sürüyor Baumgartner. Dikkat. Aferin Ozan Kabak'tı galiba o. Ozan Kabak şimdi bıraktı. Arda'ya gelir mi Cenk? Cenk'ten pas. Kerim. Kerim Frei geçmedi. Dönen top Hakan Çalhanoğlu indirebilir misin? Ya abi arkadaş Arnautovic, Schlager, Sabitzer böyle pas hataları. Hayır, Arnautovic son markasına sarktı. Hadi Mert, bunu, bunu da çıkar Mert. Bunu da çıkar Mert. Ulan Mert ya. Of. Yapmayın böyle hatalar. Yapmayın ya. Ama beni çıkardı oyundan. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Ferdi Kadıoğlu girdi benim yerime. bir sıfır mağlup oluyoruz Avusturya'ya. Maalesef istediğimiz bir sonuç olmadı bizim için. Arda fena da oynamamıştı halbuki ama galibiyet gelmedi. altı maç üç gol, milli takım istatistiklerimiz bu şekilde. Bir sonraki maçımız Barcelona. Allah! El Clasico. Ve ilk on birdeyiz. El Clasico'da ilk on birdeyiz. Real Madrid soyunma odasında bütünleşmiş. Helal olsun be. Modric kaptanımız konuşmasını yaptı. İşte pür dikkatiz, pür dikkat. Santiago Bernabeu'dayız. El Clasico'dayız. İşte oyuncular tüneldeler. Bu dev mücadele için bekliyorlar. İşte ilk adımlar sahaya doğru oyuncular çıkıyor. Modric'in kaptanlığında Real Madrid, Lewandowski'nin kaptanlığında Barcelona sahaya geliyor. İşte tribünler tıklım tıklım dolu. Dünyanın en büyük derbisi El Clasico az sonra başlayacak. Joselu böyle çıkıyor sahaya. Real Madrid'in bugün gol silahı olacak. Bir tarafta da Lewandowski Barcelona'nın gol silahı olacak. İşte tribünlerden görüntüler. Barcelona taraftarları takımlarına inanıyor ve güveniyor. Ve işte Real Madrid'li oyuncular böyle konsantreler. Böyle bir maç için hazırlar. Barcelona işte İlkay Gündoğan. Manchester City'den transfer. Çok büyük bir tecrübe İlkay Gündoğan. Tribünleri selamlıyor oyuncular değerli seyirciler.
İşte ilk on biri Real Madrid'in. Courtois, Mendy, Nacho, Eder Militao, Carvajal, Alaba, Modric, Arda, Rodrigo, Vinicius ve Joselu. İlk on biri Real Madrid'in. Ve El Clasico'ya Real Madrid başlıyor. Arda Güler'in topuk pasıyla başlıyor. Haydi Arda Güler. Bu maç şov yap Arda Güler. Şov. Bu maçta yapmayacaksın da ne zaman yapacaksın şovunu? Beşli oynuyor Barcelona. Savunmaya birazcık... Oy, orada çok sert bir müdahale vardı ama hatamız devam edecek. Carvajal ortayı yaptı içeri ama kimsenin olmadığı yere sert başladı maç. Sarı kart İlkay Gündoğan'a. Modric'e müdahalesinden sonra hakem avantajı bırakmıştı ve pozisyon bitti. Oha hocam, bu kırmızı kırmızı. Kırmızı, böyle bir müdahale mi var hocam? Yapma. Kırmızıydı bu, kırmızı. Maç çok sert başladı. Ter Stegen gönderiyor ileriye. Dembele'ye doğru. Nacho indirdi. Mendy bıraktı. Vinicius geriye indirdi ama nereye indirdi Vinicius acaba? İlkay. Modric'ten de bir yatarak müdahale İlkay'a. Şimdi Vinicius, Mendy, Arda Güler koşuyu gösterdi. Arda Güler aldı ama Dest hemen geldi önüne, kapattılar. Lewandowski çok dikkat etmemiz gereken bir isim. Dembele. Ousmane Dembele. Dembele orada Courtois. Müthiş bir şut Dembele'den ama Courtois başarılı. Alaba. Modric. Vinicius önünde tek top Vinicius. Arda nerede? Arda, Arda gel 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 gel. Rodrigo döndü Arda'ya. Arda sağda bir boşluk gördü ama geçmedi. Geçse çok etkili bir pas olabilirdi. Sol kanattan hızla ileriye taşıyor topu Alonso. Boş mu boş, önü bomboş. Rodrigo bırakmış adamı. Rodrigo Allah'a emanet. Carvajal adama basmıyor. Heh, Rodrigo'nun yeni geldi aklına pres yapmak. Kessié. Kessié bıraktı Frenkie de Jong. De Jong. De Jong girdi. Kaç kişinin arasına Alaba. Şimdi kontra atak olur mu? Kötü pas. İlkay girdi araya. Yani top yapan taraf Barcelona. Şutları da var kaleye. Bizim daha toparlanmamız gerekiyor derken Rodrigo aldı. Şimdi döndü. Sol kanatta Vinicius hareketli. Vinicius Junior karşı karşıya çekti. Vurdu! Vinicius Junior! Vinicius, Vinicius, Vinicius! Topu yapan Barça, golü atan Real. bir sıfır önde. Helal olsun. İşte Vinicius. Harika bir çalım. Vuruş kalecinin hatası. Ter Stegen'in hatası. Vinicius'un golü. bir sıfır öne geçiyor Real Madrid. Alaba iyi girdi araya. Carvajal. Döndü Joselu'ya. Joselu Arda'yı göremedi. De Jong. İlkay iyi girdi Modric araya. Şimdi Vinicius. Vinicius'tan pas Joselu. Joselu'dan Arda. Arda'dan Modric. Modric. Modric'ten Arda'ya. Arda baktı kaleye.
Gol olur.
Arda!
Arda Güler! Arda Güler! Arda Güler! El Clasico'da Arda Güler'in golü! Allah'ım bu bir rüya mı? Yoksa Arda Güler El Clasico'da gollerini mi atıyor? Arda'nın golü! Arda Güler! Helal olsun sana be! El Clasico'da atıyor golü. İşte bakın. Önce burada Modric'e verdi. Modric tekrar Arda'yı gördü. Soluna çekti. Sol ayağıyla öyle bir vurdu ki Ter Stegen nasıl çıkarsın bu topu? Ne yapsın Ter Stegen? Çünkü vuran isim Arda Güler. İşte Arda böyle çekti. Böyle vuruyor. Ne yapsın Ter Stegen? Ne yapsın? iki sıfır öne geçiyor Real Madrid Arda'nın golüyle. Şov yapıyor Arda, şov. Konde. Bıraktı Inigo Martinez. Christensen. Dest. Uzun bir top geçmedi. Modric. Arda'yı gördü yine. Arda. Arda çekil önümden Joselu ya. Tamam aldı Arda. Arda. Hocam yok bir şey ya. Yapmadı bir şey çocuk ya. Ayıptır ama ya. Bak topa dokunuyor hocam, bir şey yapmıyor çocuk ya. Yazık ama ya. Faulü verdi hoca. Inigo Martinez. Christensen. De Jong, Arda bu kez temiz aldı. Bu kez bir şey yok. Şimdi verdi sağ Rodrigo'ya. Rodrigo. Rodrigo bıraktı Joselu'ya ama Joselu'nun herhangi bir fizik gücü olmadığından dolayı rakibine kolay kaptırıyor topu Kessié. De Jong, aferin savunma. Kritik bir müdahaleydi. Alaba. Nacho. Modric yeniden Nacho. Bıraktı Eder Militao. Sağa döndü, tek topu iyi Carvajal. Arda Güler sokuldu yanına Carvajal. Bir pas içeriye, Rodrigo savunma arkasına sarktı. Rodrigo ceza alanı. Çekti, geriye dönmek istedi ama Marcos Alonso, atak devam edecek. Carvajal döndü şimdi. Arda Güler. Arda çekti soluna, Arda baktı içeriye. Yaptı ortayı. Joselu ve gol! Bir de asist yapıyor Arda Güler. Golünün yanına bir de asist ekliyor. El Clasico'ya damga vuruyor Arda. Helal olsun sana be çocuk. İşte Arda böyle aldı topu. Çekti soluna. Orta klas. Joselu da vuruyor kafayı ve golü atıyor. Arda Güler golünün yanına bir de asist ekliyor El Clasico'da. Santiago Bernabeu'da. Ne güzel vurdun Arda. Oyuncu değişiklikleri Barça'da üç sıfır oldu maç. Joselu'nun golüyle. Göğsümüzü kabartıyor Arda Güler. De Jong. Dembele. Kritik bir müdahale ama hocam yok bir şey ya. Bütün takdir haklarını Barcelona'dan yana kullandın ha. Vallahi hoca biz atıyoruz diye bak topa girmiş. Topa dokunuyor ya.
Döndü içeriye. Rodrigo tek top Arda Güler'in önüne. Arda aldı. Arda Güler gidiyor. Arda Güler cepheden kaleye baktı Arda. Soluna çekti. Plase vurdu ama o kadar kötü vurdu ki Arda. <laughs> Çok kötü vurdu. Niye öyle yaptı acaba Arda Güler? Artık üstüne gitmiyoruz Barcelona'nın. Sağda Carvajal bıraktı Arda'ya. Arda Güler. Arda. Arda bıraktı Diaz'a. Brahim Diaz. Diaz. Ondan Rodrigo. Nefis bir pas Arda'ya. Arda baktı kaleye. Arda! Ter Stegen! Nasıl çıkarttın onu? Nasıl? Nasıl çıkarttın bu şutu bir anlat. Nefis bir pas Bellingham'dan. Arda Güler nefis vuruyor ama. Ya yok artık ya. Bunu da çıkartmazsın ya. doksan birinci dakika müthiş müdahale Carvajal'den. Şimdi Bellingham. Bellingham bıraktı içeri ama çocukların artık koşacak hali kalmadı. Çok üstün oynadık. Çok iyi oynadık. Maçı domine ettik. O yüzden artık yoruldu takım. Nacho. Modric ve maç bitiyor. El Clasico'ya Arda Güler damgasıyla üç sıfır kazanıyoruz. Helal olsun Arda. Helal olsun Arda. Bir golünün yanına bir de asist ekledi Arda ve Santiago Bernabeu'daki ilk El Clasico'da müthiş bir maç oynadı Arda Güler. üç sıfır kazanıyoruz Barça maçını da ve Barça ile aramızdaki puan farkını da düşünüyoruz bu şekilde. Maçın adamı Arda Güler. Allah'ım şu güzel bir görüntüye bakar mısınız? El Clasico'da maçın adamı Arda. üç sıfırla geçiyoruz Barça'yı da ve puan farkını dörde indirdik Barcelona'yla. Çok iyi oldu bu galibiyet bizim için. on sekiz maç dört gol iki asist. Arda coştu gidiyor. Bir sonraki maçımız Real Valladolid'le olacak. Ne zaman? Bir sonraki videoda. Bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.